Sınıfımız sekiz, ünitemiz dört. Ünitemize adı doğrusal denklemler. Konumuz da değişim oranı. Yani doğrusal denklemlerde doğrusal ilişkide değişim oranı. Şimdi değişim oranını bulmak için önce ne yapıyoruz? Bağımlı, iki bağımlı değişken arasındaki farkı iki bağımsız değişken arasındaki farka bölüyoruz. Bu farkın hepsinin eşit olması lazım. Eğer eşitse o doğrusal denklemde doğrusal ilişki var. Eşit değilse doğrusal ilişki yoktur. Örnek bire bakalım. Örnek birde yanda verilen tablo x ve y değişkenleri arasındaki doğrusal ilişkiyi göstermektedir. Tabloya göre doğrusal ilişkinin değişim oranı nedir diyor. Şimdi değişim oranı bulmak için burası bağımsız değişken. Yani x bağ- bağımsız değişken, y de bağımlı değişken. Yani x'e verdiğimiz değere göre yer değişmektedir. Değişim oranı eşittir iki eşit bağımlı değişken arasındaki fark. yirmi dokuzdan yirmi üçü çıkarırsak altı. beşten dördü çıkarırsak bir. Yani yirmi dokuz eksi yirmi üç bölü beş eksi dört. iki bağımlı değişken arasındaki fark bölü iki bağımsız değişken arasındaki fark eşittir. yirmi üç eksi on yedi altı. Yani yirmi üç eksi on yedi bölü dört eksi üç. Burası da bir. dört eksi üç. O da eşittir. on yedi eksi on bir altı, üç eksi iki bir. on yedi eksi on bir bölü üç eksi iki eşittir diyoruz. Devam ediyoruz değişim oranına. on bir eksi beş altı, iki eksi bir bir. Bunu da buraya yazalım. on bir eksi beş bölü iki eksi bir. Değişim oranı eşittir. altı bölü bir eşittir altı bölü bir eşittir altı bölü bir. O da eşittir altı bölü bir. Kısaca değişim oranı eşittir altı bölü birden eşittir altıdır. altıyı Adana'da işaretliyorum.
Demek ki bu doğrusal denklemde doğrusal ilişki vardır. Neden? Değişim oranı, oranı hepsinde altıdır. Şimdi örnek beşe bakalım. Aksaray'daki bir havuzu dolduran musluklar ile havuza dolan su miktarı arasında bir ilişki vardır. Bu ilişkinin değişim oranı nedir? Yine değişim oranı neydi? Bağımlı değişken farkı yirmi eksi on altı eşittir dört bölü bağımsız değişken farkı beş eksi dört eşittir bir. Şuraya hemen değişim oranı diye yazıyorum. Eşittir dört bölü bir. O da eşittir. on altıdan on iki çıkarsa dört, dörtten üç çıkarsa bir. dört bölü bir. O da eşittir. on ikiden sekiz çıkarsa dört, üçten iki çıkarsa bir. dört bölü bir. O da eşittir. sekizden dört çıkarsa dört, ikiden bir çıkarsa bir. dört bölü bir. Demek ki değişim oranı eşittir. dört bölü birden eşittir dörttür. dördü Adana'da işaretliyorum. İkinci örneğimize bakıyoruz. Yanda verilen tablo X ve Y değişkenler arasındaki doğrusal ilişkiyi göstermektedir. Tabloya göre doğrusal ilişkinin değişim oranı nedir? Değişim oranı eşittir. sekizden üç çıkarsa beş, ikiden bir çıkarsa bir, beş bölü bir. üçten iki çıkarsa şöyle gösteriyorum onda. üç eksi eksi iki, o da eşittir üç artı iki, o da eşittir beş. O da eşittir beş bölü bir. birden sıfır çıkarsa bir kalır. Eşittir. Eksi ikiden eksi yediyi çıkarırsak şöyle yazıyorum. Eksi iki eksi eksi yedi. O da eşittir eksi iki artı yedi. O da eşittir beş. beş bölü bir. birden sıfır, sıfırdan bir çıkarsa sıfır eksi eksi bir. O da eşittir sıfır artı bir eşittir bir olur. Eksi yediden eksi on ikiyi çıkarırsam beş kalır. Eksi birden eksi ikiyi çıkarırsam bir kalır. beş bölü bir. Hatta şöyle gösteriyorum. Eksi yediden eksi eksi on iki. O da eşittir eksi yedi artı on iki eşittir beş yapar. Eksi birden eksi eksi ikiyi çıkaracağım. Eşittir eksi bir artı iki olur. Burası da bir olur. beş bölü bir. Demek ki değişim oranı eşittir beş bölü birden. O da eşittir beştir. beşi Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek altıya bakıyorum.
Örnek altıda bir pazarda satılan domatesin fiyatı ile alınan domatesin miktarı arasında bir doğrusal ilişki vardır. Bu ilişkinin değişim oranı nedir? Şimdiki, şimdi domates miktarı burada bağımsız değişken, domatesin fiyatı ise bağımlı değişkendir. Yani domatesin ağırlığına göre fiyatı ne yapmaktadır? Değişmektedir. Şimdi buna göre iki bağımsız, bağımlı değişken arasındaki fark yüzden sekseni çıkarırsam yirmi, beşten dördü çıkarırsam bir. Şuraya yazıyorum. Değişim oranı eşittir yirmi bölü bir. O da eşittir. seksenden altmış çıkarsa yirmi, dörtten üç çıkarsa bir, yirmi bölü bir, o da eşittir. altmıştan kırk çıkarsa yirmi, üçten iki çıkarsa bir, yirmi bölü bir, o da eşittir. kırktan yirmi çıkarsa yirmi, ikiden bir çıkarsa bir, yirmi bölü bir. Demek ki değişim oranı yirmi bölü birden eşittir yirmidir. yirmiyi Bursa'da işaretliyorum. Örnek üçe bakıyoruz. Örnek üçte yanda verilen tablo X ve Y değişkenler arasındaki doğrusal ilişkiyi göstermektedir. Tabloya göre doğrusal ilişkinin değişim oranı nedir? Değişim oranı eşittir. Eşit iki bağımlı değişken arasındaki fark. Burada bağımlı bağımsız değişken. Burası bağımsız değişken, yani X bağımsız değişken, Y de bağımlı değişken. Yani ben X'e verdiğim değere göre Y'nin değeri değişmektedir. on bir, on beşten on bir çıkarsa dört, üçten iki çıkarsa bir. Demek ki dört bölü bir. O da eşittir. on birden yedi çıkarsa dört, ikiden bir çıkarsa bir, dört bölü bir. yediden üç çıkarsa dört, birden sıfır çıkarsa bir, o da eşittir dört bölü bir. O da eşittir. üçten bir çıkarsa, onu şöyle gösteriyorum. üç eksi eksi bir olduğu için burada üç eksilerin çarpımı artı yapar. Artı bir, o da eşittir dört yapar. dört bölü bir. Burası da sıfırdan eksi biri çıkarırsam sıfır eksi eksi bir dediğim zaman sıfır artı bir olur. O da eşittir bir olur. dört bölü bir değişim oranı eşittir dört bölü birden eşittir dörttür. dördü Adana'da işaretliyorum. Örnek yedi. Yandaki tabloda x ile y sayıları arasında bir doğrusal ilişki vardır. Buna göre x sayısı ile y sayısı arasındaki doğrusal ilişkinin değişim oranı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada x sayısı bağımsız değişken.
Y sayısı da bağımlı değişkendir. Buna göre değişim oranı eşittir. on dokuzdan on dördü çıkarırsam beş, dörtten üç çıkarırsam bir, beş bölü bir, o da eşittir. on dörtten dokuz çıkarsa beş, üçten iki çıkarsa bir, beş bölü bir eşittir. dokuzdan dört çıkarsa beş, ikiden bir çıkarsa bir, beş bölü bir, o da eşittir. dörtten bir çıkarsa beş, birden sıfır çıkarsa bir. Şimdi bu dörtten bir çıkarsaya gelelim. dört eksi eksi bir. dörtten eksi biri çıkarıyoruz şurada gördüğünüz gibi. Bu da eksi ile eksinin çarpımı artı olur. dört bir daha beş yapar. Onun için ne yazıyorum buraya? beş yazıyorum. Demek ki değişim oranı eşittir. beş bölü birden eşittir beştir. beşi Denizli'de işaretliyorum. Örnek dört. Aşağıdaki tabloda bir fabrikada çalışan işçiler ile ürettikleri parça arasında bir ilişki vardır. Bu ilişkinin değişim oranı nedir? İşçi sayısı bağımsız değişken, üretilen parça sayısı bağımlı değişkendir. Burada değişim oranını bulmak için iki eşit bağımlı değişkenden on ikide, on beşten on iki çıkarsa üç, beşten dört çıkarsa bir. üç bölü bir eşittir. on ikiden dokuz çıkarsa üç, dörtten üç çıkarsa bir, üç bölü bir. Bunların hepsinin eşit çıkması lazım. dokuzdan altı çıkarsa üç, üçten iki çıkarsa bir, üç bölü bir. Eşit altıdan üç çıkarsa üç, ikiden bir çıkarsa bir, üç bölü bir. Değişim oranı eşittir. üç bölü birden üçe eşittir. üçü Adana'da işaretliyorum. Örnek sekize bakıyoruz. Örnek sekizde yukarıdaki tabloda verilen bilgilere göre değişim oranı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir diyor. Bağımsız değişken x, bağımsız, y de bağımlı değişkendir. Değişim oranını bulmak için iki bağımlı değişken arasındaki fark yirmi yediden dört çıkarsa üç, yediden altı çıkarsa bir, yirmi dörtten yirmi bir çıkarsa üç, altıdan beş çıkarsa bir, yirmi birden on sekiz çıkarsa üç, beşten dört çıkarsa bir. Bu eşitliklerin aynı olması lazım. Hep böyle e, üç bölü bir, üç bölü bir, üç bölü bir şeklinde çıkması lazım. on beş, e, on sekizden on beş çıkarsa üç, dörtten üç çıkarsa bir, on beşten on iki çıkarsa üç, üçten iki çıkarsa bir, on ikiden dokuz çıkarsa üç, ikiden bir çıkarsa bir. Yani değişim oranı üç bölü birden eşittir üçtür. üçü Bursa'da işaretliyorum. Dokuzuncu sorumuz, yukarıdaki grafikte bir inşaatta çalışan işçi sayısı ile yaptığı iş arasında bir ilişki vardır. Bu grafiğe göre doğrusal ilişkinin değişim oranı nedir? Buradaki işçi sayısı bağımsız değişken, yani x. Yapılan iş miktarı da bağımlı değişkendir. Yani iş, işçi sayısına bağlı olarak yapılan iş miktarı da değişmektedir. Şimdi işçi sayısı bir iken, x bir iken y kaçmış şuna bakalım. X bir iken şöyle gösteriyorum. Y üç. Araya virgül koyuyorum. X iki iken x'i iki aldım. Y beş olur. Buradan da x üç iken şöyle üçe alıyorum. Y yedi olur. X dört iken Y dokuz olur. Şu şekilde üç nokta diyorum buraya. Buraya da üç nokta. Şimdi değişim oranı eşittir. dokuz eksi yedi. Yani şöyle çıkarırsam burası iki olur. Bölü bir eksi sıfır. Şöyle çıkarırsam. bir eksi sıfır. Sonra özür dilerim, burayı yanlış gösterdim. Şöyle göstereceğim burayı. Şimdi dokuzdan yediyi çıkardık iki. Şuraya geliyorum. dörtten üç çıkaracağım. dörtten üçü çıkaracağım. dört eksi üç. Sonra yediden beşi çıkaracağım. yedi eksi beş bölü üç eksi iki eşittir. beş eksi üç bölü iki eksi bir, o da eşittir. üç eksi Şöyle bakıyorum. üçten sonra yok sayımız. Öyleyse şöyle yazıyorum. Değişim oranı eşittir iki bölü bir. dokuzdan yedi çıkarsa iki, dörtten üç çıkarsa bir. yediden beş çıkarsa iki bölü bir. beşten üç çıkarsa iki bölü bir. Demek ki değişim oranı eşittir iki bölü birden eşittir ikidir. iki seçeneğe Adana. Adana'yı iki, iki olarak işaretliyorum. Yani değişim oranımız ikidir. ikiyi de Adana'da işaretliyorum. Şimdi burada on birinci sorumuz var. Yukarıdaki grafikte bir tarlada çalışan traktör sayısı ile sürdükleri tarlanın dönümü arasında bir ilişki vardır. Bu grafiğe göre doğrusal ilişkinin değişim oranı nedir? Şimdi traktör sayısı arttığı zaman dönüm de, süreceği dönüm de artmaktadır. Buna göre traktör sayısı yani x bağımsız değişken, dönüm sayısı yani y bağımlı değişkendir. Yani traktör sayısına bağlı olarak sürülecek olan tarlada değişecektir. Şimdi buna göre şu şekilde bir, burası yüz seksen, yüz kırk, yüz, altmış ve yirmi olarak işaretliyorum. Burası bir, üç, beş, yedi, dokuz olarak işaretliyorum. Şimdi buna göre değişim oranı eşittir diyorum. yüz seksenden yüz kırkı çıkarırsam burası kırk olur. dokuzdan yediyi çıkarırsam burası da iki olur. Yani kırk bölü iki eşittir. yüz kırktan yüzü çıkarırsam burası kırk olur. yediden beşi çıkarırsam iki. Burası da kırk bölü iki olur. Eşittir diyorum. yüzden altmışı çıkarırsam burası kırk olur. beşten dördü, üçü çıkarırsam burası iki olur. Burası da kırk bölü iki eşittir. altmıştan yirmiyi çıkarırsam kırk. üçten biri çıkarırsam iki. Burası da kırk bölü iki. Değişim oranı eşittir kırk bölü ikiden eşittir yirmidir. yirmiyi Ceyhan'da işaretliyorum. Şimdi bunu şöyle de yazabilirdik. Şu şekilde belirtiyorum. Bağımsız değişken x olduğuna göre x eşittir x bir iken y kaçmış ona bakacağım. Bakın şöyle alıyorum. yirmiymiş. Sonra x üç iken Alıyorum. Y altmış olmuş. Virgül X beş iken şöyle işaretliyorum. X beş iken Y kaç olmuş? yüz olmuş. Virgül X yedi iken Y yüz kırk olmuş. Virgül ve X dokuz iken şöyle alıyorum. Y de yüz seksen olmuş. Buraya üç nokta, yüz seksenin yanına üç nokta koyarız. Şimdi yüz seksenden yüz kırk çıkarsa kırk, doksandan yedi, dokuzdan yedi çıkarsa iki. kırk bölü iki eşittir yirmi. Bunların hepsi eşit olarak ortaya çıktığı için değişim oranı hepsinde yirmi bölü bir yani yirmi eşit olduğu için doğrusal ilişki vardır bu doğrusal tablo, tabloda. onuncu soruya bakıyoruz. Yukarıdaki grafikte bir inşaatta çalışan ustalar ile ördükleri duvarın uzunluğu arasında bir ilişki vardır. Bu grafiğe göre doğrusal ilişkinin değişim oranı nedir? Şimdi usta sayısı arttıkça duvarın uzunluğu da ne yapacaktır? Örülecek duvarın uzunluğu da artacaktır. Buradaki x nedir? Bağımsız değişken. Y de bağımlı değişkendir. Yani ben şöyle yazarsam x eşittir diyorum. Şuraya da y diyorum. Şuraya alalım. X bir iken yirmiymiş. Y yirmiymiş. Şimdi x iki iken y kırk olmuş. X üç iken y altmış olmuş. X dört iken y seksen olmuş. üç nokta koyuyorum. üç nokta. Şimdi buna göre değişim oranı eşittir. seksen eksi altmış yirmi. dört eksi üç bir. altmış eksi kırk yirmi. üç eksi iki bir. Burası da yirmi. yirmi bölü bir eşittir. kırk eksi yirmi yirmi. iki eksi bir bir. Değişim oranı eşittir. yirmi bölü birden eşittir yirmidir. yirmiyi Adana'da işaretliyorum. Şimdi gelelim on ikinci örneğimize. Yukarıdaki grafikte bir ailenin her gün yediği ekmek sayısı ile gün sayısı arasında bir ilişki vardır. Bu grafiğe göre doğrusal ilişkinin değişim oranı nedir? Şimdi gün sayısı artarken ekmek sayısı da ne yapacaktır? Arta, artacaktır. Yani ekmek sayısı gün sayısına bağlı olarak da artacaktır. Buradaki gün sayısı nedir?
Gün sayısı bağımsız değişkendir. Yani x'i alıyorum, şöyle yazıyorum. Sonra y. X'in değeri bir iken y altı. bir iken altı. X'in değeri iki iken y on iki. X'in değeri üç iken y on sekiz. Ve x'in değeri dört iken y yirmi dört olur. Burada değişim oranı eşittir. yirmi dörtten on sekiz çıkarsa altı, dörtten üç çıkarsa bir, altı bölü bir. on sekizden on iki çıkarsa altı, üçten iki çıkarsa bir, altı bölü bir eşittir. on ikiden altı çıkarsa altı, ikiden bir çıkarsa bir, altı bölü bir. Yani değişim oranı eşittir altı bölü altı bölü birden altı bölü birden eşittir altıdır. Yani değişim oranı eşittir altıdır. altıyı da Adana'da ne yapıyorum? İşaretliyorum. Sevgili öğrenciler, doğrusal denklemlerde doğrusal ilişkide değişim oranını hesaplama ile ilgili veya değişim oranını bulma ile ilgili konuları anlattım. Bundan sonra doğrusal tablolar nasıl oluşturulur? Onunla ilgili konuları anlatmaya çalışacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.